I love this building. Every bit of it.
Her köşesini ayrı seviyorum.
I loved it from the very first moment I entered the building.
İçeri ilk girdiğim andan beri sevdim üstelik.
The only thing I was unhappy about were the carpets.
Hoşlanmadığım bir şey varsa o da halılardı.
They were worn out with a lot of holes, very undignified.
Yıpranmış delik deşik haldeydiler. Hiç yakışmıyordu.
And I thought, my God, such a beautiful building, such a fantastic organization, such awful carpets.
Aman Tanrım dedim kendi kendime. Böyle güzel bir bina, böyle olağanüstü bir kurum, böylesine berbat halılar.
I remember the first three golden rules that Mister Renfrew told me when they accepted me for the job.
İşe alındığımda müdürümün bana söylediği üç altın kural hala aklımda.
Everywhere where you put a comma, you put a full stop now because this is radio.
Virgül koyduğun her yere bundan sonra nokta koyacaksın çünkü artık radyodasın.
The second one, whatever your political beliefs, leave them outside when the radio crews come into the studio.
Siyasi görüşlerin ne olursa olsun stüdyonun önündeki askıya ceketinle beraber onları da bırak.
And the third one, don't sit down at a clean table in the canteen because it's just been wiped by a smelly rag.
Ve son olarak kantinde temiz gördüğün masaya oturma. Birisi o masayı az önce pis bir bezle sildi çünkü.
I still remember after listening to the B B C, my dad would remind me, don't tell anybody.
Hala hatırlarım. B B C dinledikten sonra babam hatırlatırdı.
You'd be in a deep trouble.
Sakın kimseye söyleme, yoksa başın belaya girer.
You could be put in jail.
I don't know whether it's just the physical building, the bricks and mortar of Bush House, or the fact that we have the sort of United Nations broadcasting here.
İşin sırrı Bush House binasının kendisinde mi yoksa burada Birleşmiş Milletleri andıran bir yayın yapıyor oluşumuzda mı bilmiyorum.
But I, I think maybe it's a bit of both.
Ama belki de her ikisidir.
It's not a bespoke broadcasting centre, and that's part of its charm.
Yayıncılık için yapılmış bir bina değil, orası kesin. Ama sanki cazibesi de orada.
So corridors, crazy.
Labirent gibi koridorları, yapılmış akıl almaz uyarlamalar bu binayı özel kılan.
I once heard Bush House in the Cold War years described as a sort of place where various East Europeans and Russians walking down the corridors, smoking rank cigarettes and muttering to each other, conspiratorial.
Soğuk Savaş yıllarında Bush House'un Doğu Avrupalıların, Rusların koridorlarda ard arda sigara yakıp fısır fısır konuşarak dolaştıkları bir yer diye anlatıldığını duymuştum. Oysa casusluk yapılacak pek bir şey yoktu.
But there wasn't really that much to spy on because we were in the business of broadcasting.
Sonuçta yayın yapıyorduk.
There's this uh, sense that time pulses through the entire all the programs in all the different languages ticking on and off to the exact second, all based on Greenwich Mean Time.
Sanki bu binada zamanın nabzının attığını duymak mümkün. Farklı dillerde programların biri bitiyor, biri başlıyor. Tam zamanında ve Greenwich saatine uygun biçimde. Radyo sinyali deyince aklıma hep Bush House gelir.
When I think of the Peeps, always I think of Bush House.
I was saying to colleagues that, you know, where the, the marble floors were slightly dented, that was my feet that did that.
İş arkadaşlarıma dedim ki, yıllar yılı geçtiğimiz bu mermer zemindeki oyuklar var ya, onlar benim topuklarımın izi.
You know, over the years, we've lived with so much change in this building and, and so much, you know, so much history that it's going to be, it's going to be sad.
Bu binada çok şey yaşadık. Ayrılmak çok zor olacak. Umarım hak ettiği şekilde veda ederiz.
It's going to be sad, and I hope she gets a proper send-off, this building.
It was more than just a building. I think it was an organism in itself.
Bush House bir binadan öte canlı bir organizmaydı adeta.
I mean, every day the night shift would roll there as the sun came up.
Gece vardiyaları örneğin güneş doğarken sona ererdi.
We'd often go and have cigarettes on the roof and watch the buildings of the Thames slowly become lit with morning sun.
Sık sık çatıda sigara içer, Thames Nehri kıyısındaki binalara vuran sabah güneşini izlerdik. Sonra ilk editörlerin varmasıyla bina hareketleniverirdi.
The building would then stir into action as the first editors came in, the editorial meetings happened, the news agenda was set.
Gerçekten de kendi başına bir hayatı vardı.
It really had a life of its own.
To be able to tune into something like the World Service and hear this, this stuff coming out and giving you a shape to the world around you is, is, it's, it's unbelievable.
Radyonuzu Dünya Servisi gibi bir istasyona ayarlayabilmeniz ve dinlediğiniz haberlerin etrafınızdaki dünyaya bir anlam kazandırması.
It's like bringing colour to a dark
İşte bu inanılmaz bir tecrübe. Karanlık bir odanın aydınlanması gibi adeta.